Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jelibon challenge. Öyle yani jelibon yiyeceğiz.
Evet.
Yiyelim mi?
Hadi. Arkadaşlar önceden şeker. Ne yapacağız? Mis gibi.
Harika.
Bundan başlayalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Böyle. Çok güzeller.
Evet, siz de alın.
Siz de alın. Çok alın. Evde kalsın. Beni izlerken.
Söylesene nereden aldığımızı. Tatlı Mer'den aldık.
Hı hı. Siz de şey yapın arkadaşlar. Binlerce alın. Beni seyrederken atıştırmalık olarak yanınızda yersiniz.
<laughs> Evet. Saçımı yiyordum.
<laughs> Böyle arkadaşlar. Elimde bir tane daha kaldı.
Benim de.
Onu da Yiyelim hadi.
yiyeceğiz. Zongür ağzıma. Ben öncekini yedim.
Arkadaşlar.
Suda videosu çekmiştik.
Onlar ama enerjik olmadığım için sildim. Gösteririz, sıkıntı yok yine.
Bir daha başka çekeriz.
Bu kadar arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Beni